Zannediyor musunuz ki böyle bir köşede yaşıyorsunuz sakin bir şekilde ve hemen cennete gireceksiniz? O kadar kolay mı? Cennet o kadar ucuz değil. Dünyevi bazı pozisyonlara, bazı yerlere gelmek için insan daha fazla paralanıyor. Bazılarının tasavvuruna e, değiniyorum burada. Zannediyor ki böyle yaşadı, kalbim temiz dedi, yerinde kaldı, hiçbir şey yapmadı. Dünya için yaşadı, ahiret için hiçbir şey yapmadı ama buna rağmen cennete gireceğini zannediyor. Böyle değil. Allahu Teala buyuruyor, cennetin ucuz olmadığını, cennetin bu kadar kolay olmadığını e, burada beyan ediyor ve buyuruyor. Zannetmeyin ki böyle kolaylıkla cennete gireceksiniz. وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizden önceki kavimlerin e, kıssası size geldiğinde, bahsi size geldiğinde göreceksiniz ki مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ. Onlara çok ağır hastalıklar ve çok ağır fakirlikler geçirerek, bu ikisi وَزُلْزِلُوا, korkudan titreyer, titrer, böyle deprem çarpmış gibi bir hale gelecekler. Öyle şeyler yaşamışlar. Hatta yekûle rasûlü vellezîne âmenû ma'ahu metâ nasrullah. Ta ki öyle bir raddeye gelecekler, gelmişler ki peygamber ve beraberindekiler diyorlar ki meta nasrullah. Allah'ın nusreti, Allah'ın yardımı bize ne zaman gelecek? Allah ne zaman bizi başa getirecek? Allah ne zaman bizi bunlardan kurtaracak diye. Ela inne nasrallahi karib. Şüphesiz ki Allah'ın nusreti, Allah'ın yardımı, imdadı kullarına çok yakındır. Bu da Allah'ın sünnetlerinden bir tanesidir. Dünya hayatında sınanacağız ve takva ölçüsünde sınavlar. Kimin takva boyutu çoksa sınavı çok ağırdır. Kimin takva boyutu hafifse, bu da hadiste geçiyor bu arada, e, sınavı ona göre hafif olur. Çünkü Allahu Teala merhamet sahibidir. Kullarının bir iptila yüzünden dinden çıkmasını istemez. Tahammül edeceği derecede takva boyutunda kendilerini sınarlar.